Vahide abla? Zarife abla, Vahide ablam yok.
Yok mu? Ana, baba, Vahide ablam yok. Yok mu? Yok. Nasıl yok? Nasıl yok? Çekil.
Vayda!
Vahide!
Vayda!
Nerede bu kız? Vahide! Vahide!
Nerede?
Vahide! Vahide sen ne yapıyorsun burada? Vahide!
Ne oldu Vayda?
Ramiz Efendi donmuş bu, buz tutmuş.
Ha? Ya bu sıkmış. Çekilin bana, çekilin.
İçeri götürelim.
Çekilin hayda. Çekilin.
Aç kapıyı, çabuk, çabuk. Gelin içeri haydi. Yavaş çarpma başını. Haydi. Gel kızım.
Hasan! Haydi.
Geleyim Hatice'm.
E, beklettirirsin bebecikle.
Affedersin Hatice'm.
E, haydi.
Benim artık birliğe dönmem gerekiyor Dilaver. Allah'a ısmarladık.
Güle güle yüzbaşım.
En kısa sürede tekrar geleceğim. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin.
Sağ olun.
Gitmeden bir Ramiz amcalara da uğrarım.
İyi olur.
Dikiştirdiniz mi üstüne?
Değiştirdik, değiştirdik. Haydi. Kızım, haydi kızım. Aç gözünü kızım. Haydi.
Fatma.
Ne?
Bana öyle gelik nefes almayı.
Ne diyorsun sen? Ba baba ne oluyor?
A ayna! A ayna getir!
Ramiz Efendi sen bilir misin ne konuşuyorsun? Nasıl nefes almayı diyorsun Vahide? Aç gözünü kızım.
Ayna getir dedim! Zarife! Zarife!
Haydi.
Ayna!
Haydi.
Hadi.
Ne?
Nefes alayım.
Ey Allah şükür ya. Yarabbim kızım. Haydi.
Fatma.
Aç gözünü.
Fatma.
Ne?
Donay bu.
Ne bilim donay.
Her tarafı buz gibi olmuş.
Haydi.
Et.
Haydi. Asker kızım benim. Aç gözünü yavrum. Haydi kızım. Haydi.
Abbas Efendi?
Hasan?
Hayırdır Abbas Efendi?
Taşınayız Hasan. Temeli gideyiz Pürsiçan'dan. Ramiz Efendi'ye af dilediğimi söyle. Ben size çok haksızlık ettim.
Bir hangi ihtiyacın var mı Abbas Efendi?
Yok Hasan, sağ ol. Kalın sağlıkla.
Ne yaptın böyle kendine? Niçin yaptın? Niçin yaptın güzel yüzlü kızım? İşte böyle Hatice'yi bak bak.
Ben bir tane daha battaniye getiririm, dur. Çekil çekil.
Ana ne oluyor?
Hatice, Hatice. Vaydi, vaydi. Çok fena, hiç iyi değil.
Fena mı? Niçin fena?
Sabaha burada bile oturmuş, yağmurda kalmış, donmuş. Çekil.
Ne yaparsın be ıspanak?
Baytar Efendi! Baytar Efendi!
Kim o?
Benim Zarife.
Zarife mi? Ne işin var sen burada?
Vayda ablam çok hasta. Bütün gece yağmurda kaldı. Donay titrey. Baytar Efendi lazım bize yardım etsin.
Bileysin, Baytar Efendi hasta. Zor yürü.
E, bilim ama ne yapam? Kime gidem? Başka da hekim yok burada.
Elena. Söyle Zarife'ye ki gelim.
Allah'ım çok şükür.
Belliydi bu dereceye gelecek. Tek kaç gün yeme içme. Haydi. Bir şey söyle.
Vayde. Kızım. Hiç konuşmayasın, iyiyim de. Nasılsın kızım, iyi misin? İyiyim de, iyiyim de.
Kız kardeşim.
Haydam. Niçin konuşmaysın? Aç o güzel gözlerini aç.
Açtı. Açtı gözlerini açtı. Kızım.
Haydi bak su.
Kalk biraz su iç hadi. Kalk çocuğum.
Haydi haydi.
İç, iç. İç biraz. Aferin içtin, aferin. Az biraz daha iç kızım hadi. Hadi iyi gel. İster misin daha içesin? He, istemezsin. He, açtı gözlerini. He.
Elveda Vahide.
Dur ben de gelem seninle.
Ne dey bu Fatma?
Kiminle konuşuyorsun?
Nereye bakay?
Vahide, kız kardeşim.
Bekle beni, ben de gelem seninle.
Vahide.
Vayde. Vayde. Kızım ne oluyor sana Vayde?
Elveda Vahide.
Gitme, bekle beni. Gitme, ben de gelirim seninle. Gitme. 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 Gitme.
Ramiz amca. Vahide?
Allah ruhlarını şad etsin.
Amin.
Şehitlerimiz için birer berat ve ailelerine teslim edilmek üzere madalya hazırlayın.
Baş üstüne baş.
Gel.
Baba.
Otur Abdül, otur.
O elinizdeki nedir?
Teselya Savaşı'ndan Manastır civarından ölen ve şehit düşen askerlerimizin listesi. Ne oldu Abdül?
Ee, yok bir şey baba. Müsaadenizle benim biraz işim var.
Uzun sürmesin. Seninle konuşacak şeylerim var.
Emredersiniz baba. Demek öldün ha kara kalpaklı. Dua et ki Yunan benden önce aldı canını.
Ateşi çok yüksek Fatma, rüya giriyor.
Ne yapacağız?
Mutlaka bir hekimin görmesi gerek.
Pürsüçan'da hekim yok ki. Bir tek Mustafa var idi.
Öyleyse manastıra götüreceğiz.
Nasıl dayansın o kayoli?
Bilmiyorum.
Baba.
Efendim?
Baytar Efendi geldi.
Gelsin.
Geçmiş olsun Ramiz Efendi.
Sağ olasın.
Nasıl oldu?
Bütün gece dışarıda kalmış, yağmurda yapıslanmış, donmuş, buz tutmuş. De şimdi sana ki sıtmadan Mustafa ile konuşuyor.
Anladım.
Dur, dur, dur bakayım.
Duydun mu? Sütçünün yeğeni Namık şehit olmuş.
Duydum duydum. Dün komutanla beraber Mevlüt'e gittik. Allah sabır versin Ramiz'in ailesine.
Amin.
Ne diyorsunuz be?
Ne nedeyiz be?
Ne olmuş sütçünün yegenine? Ölmüş mü?
Sana ne? Git otur yerine.
Ölmüş mü sorayım?
Ölmemiş. Savaşta şehit olmuş. Haydi.
Sütçünün yegeni. Kara kalpaklı. Benden evvel gittin cehenneme.
Gel.
Sizi dinliyorum baba.
Gereken hazırlıkları yap. Yaralı askerlerimizi ziyaret için yarın Teselya'ya doğru yola çıkıyoruz.
Emredersiniz efendim.
Ne kadar ne anladım. Ciğerlerini fena üşütmüş. Mutlak bir hekim görsün lazım. Ama bu haliyle manastıra kadar gidemez.
E ne yapacağız?
Ben derdim ki oradan bir hekim getirmek lazım. En doğrusu budur.
Nasıl getireceğiz hekimi?
Ben getiririm.
Ne kadar çabuk gelirse daha iyidir. Rahat uyuması için ona bir iğne yapayım.
Baytar Efendi, hekim gelene kadar hiçbir şey mi yapmayacağız?
Dua edeceksiniz Fatma Hanım. Umudunuzu da kaybetmeyeceksiniz.
Allah, Allah'ım sen yardım et.
Hiç merak etme Ramiz amca. Gerekirse bütün gece at süreceğim. Öğlen olmadan getireceğim hekimi.
Sağ olasın yüzbaşım, sağ olasın.
Hadi kalın sağlıcakla. Ha! Ha!
Geçmiş olsun Ramiz Efendi.
Sağ olasın Baytar Efendi, sağ olasın.
Namık için de çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Sizler sağ olun.
Hadi kal sağlıcakla.
Sağlıcakla.
Gündere mi baba?
Ha?
E, gündere mi Baytar Efendi?
Ha, gönder, gönder sen. Nasıl oldu Fatma?
Uyu uyu. Daha uyu.
Ordumuzun muzafferiyeti milletimizi derin bir sevince boğmuştur paşa.
Allah yüzümüzü kara çıkarmadı çok şükür. Ancak zaferimiz ne yazık ki yarım kalmıştır. Eğer bu harp devam etseydi, müzaffer ordularımız Atina kapılarını açıp tüm Yunanistan'ı devletli padişahımızın saltanatı seniyesine katmaya müktedir olacaktı.
Büyük devletler Avrupa'da sınırları genişleyen güçlü bir Osmanlı istemiyorlar paşa. Ve ne yazık ki düveli muazzama karşısında elimiz kolumuz bağlı. Şimdi sıra masa başındaki siyasi başarımızda.
Umarım savaşta kazandıklarımızı masa başında kaybetmeyiz Sadrazam Hazretleri.
Umarım paşa. Umarım.
Alex.
Şerife.
Sanmaydım ki dünecek.
Geldim dedim ya adam yalnız.
Sen iyi misin?
Mustafa. Mustafa şehit düştü.
Nasıl ölmüş dede?
Savaşta be Alex. Savaşta. Bu savaş anlamsız bir savaş.
Nasıl, iyi mi?
Ateşi hala çok.
Kızım. Aydem. Dayan kızım, az biraz daha dayan kızım.
Dayan abla dayan. İyi olacaksın abla.
Yüzbaşı gitti getirsin hekim. İyileştirecek seni.
Nasıl ki benim kulağım iyi ettisini de edecek abla.
Amin.
Validem.
Baba.
Validem. Söyle, söyle kızım.
Baba.
Yorma kendini. Yorma, yorma validem kendini. Yorma.
Çok mutlu bir rüya gördüm baba.
Söyle, söyle vakit.
Mustafa'yla ben.
Ee?
Cennetteymişiz.
Vahide, rüya görürsün sen. Söyleme böyle şeyler. Yanan yüreğimiz.
Kızım. Kızım. Asker kızım benim. Tut kendini kızım. Kızım tut kendini ki ben de tutarım kendimi. Gözünü seveyim yapma böyle. Yapma bile. Ay kurban olurum yapma kızım. Fatma abla. Fatma abla.
Fatma abla. Fatma abla.
Hı.
Abla.
Meyrem. Sen mi geldin?
Hı.
<laughs> Biz burada bile e, uyumuşuz, kalmışız. Meyrem.
Ee, ne oldu?
Vahide. Ramiz Efendi.
Ha, ha, ne oldu?
Ramiz Efendi kalk.
Ne oldu?
Kalk bu daha, bu daha soğuk. Daha soğuk, buz gibi.
Soğuk mu?
Ee, buz gibi bu.
Buz gibi çok soğuk.
Bu, buz gibi bu. Daha çok soğuk.
Ramiz Baba ne oluyor?
Ee,
Vayde, Vayde uyan. Uyanmayın, niçin uyanmayın? Bak, Vayde, Vayde niçin uyanmaysın? Vayde, uyanmayın. Niçin uyanmayın? Vayde, Vayde uyan, Vayde, Vayde niçin uyanmaysın? Vayde,
Ya susun, susun, kesin! Susun.
Çavuşum. Çavuşum iyi misiniz? İyi misiniz?
Vahide.